Bir zaman gelecek ki inkar edenler keşke Müslüman olsaydık diye temennide bulunacaklardır. O halde onları kendi başlarına bırak ki yesinler, eğlensinler, boş umutları onları oyalaya dursun. Çünkü onlar yakında gerçeği anlayacaklardır. Onlar öncekilerin başına gelenlere rağmen yine de Kur'an'a inanmazlar. Eğer onlara göğe doğru bir kapı açsaydık ve onlar da oradan göğe yükseliyor olsalardı, yine de kuşkusuz gözlerimiz büyülendi. Evet, biz gerçekten de büyülenmişiz derlerdi. Allah'tan korkanlara gelince, onlar cennetlerde ve pınarların başında olacaklardır. Oralara güven içinde selametle girin denilecektir. Biz onların göğüslerindeki kin ve nefreti çıkarıp atmışızdır. Böylece onlar kardeşler olarak divanlar üzerinde karşı karşıya oturacaklardır. Orada onlara yorgunluk dokunmayacak ve oradan çıkarılmayacaklardır. Kullarıma benim gerçekten çok bağışlayıcı, çok merhamet edici olduğumu ama azabımın da gerçekten can yakıcı bir azap olduğunu haber ver.